Sevgili izleyenler, İşte Sağlığa hoş geldiniz. İş yeri hekimimiz Bülent Çakır yine bizlerle. Bugün lojistik sektöründen bahsedeceğiz. Lojistik sektöründeki iş sağlığı ve iş güvenliği üzerine konuşacağız. Bu sektörde iş sağlığı ve iş güvenliğinin yeri nedir?
Şimdi lojistik sektöründe e, iş sağlığı ve güvenliğinin yeri eskiden beri var. Şöyle ki e, çalışanların sağlığının korunması, e, yüksek seviyede tehlikeli, en azından e, sürücüler ve taşıtlar açısından tehlike taşıyan bir sektör olduğu için e, iş sağlığı güvenliği konusunda öncesinde de e, sektörün aşina olduğu bir konu olduğu için yardımları ve destekleri alan e, bir sektördü. Dolayısıyla iş sağlığı güvenliği verimlilik açısından ve çalışanların iş gücü kaybının olmaması, minimalize edilmesi ve iş kazalarının da yaşanmaması amacıyla çok önemli bir yer tutmaktadır iş sağlığı güvenliği hizmetleri.
Bu iş sağlığı ve iş güvenliğinin uygulamaları nasıl olması gerekiyor bu sektörde?
Şimdi iş sağlığı güvenliği konusunda uygulamaların nasıl olması gerektiğine baktığımızda sektörün kısaca bir merkez yönetim ofisleri var. Şekillendirirsek anatomik olarak. İkincisi ürünlerin, dağıtılması gereken ürünlerin toplanma safhası ve onların biriktirildiği, biriktirildiği e, noktalar, aktarma istasyonları, e, çalışanları var. Kısaca depolama e, ve yağ aktarma istasyonları diyebiliriz. E, Diğer üçüncü ayakta transfer işlemleri. Bu işlemler araçlarla, şoförler ve şoförlerin yardımcılarıyla, dağıtım elemanlarıyla gerçekleştiriliyor. Şimdi buradan baktığımızda bizim için mühim olan sahada çalışan elemanlardan depo ya da aktarma istasyonlarında toplama noktalarında çalışanlara baktığımızda bunların iş sağlığı açısından hemen sizin de anlayabileceğiniz gibi omurga hastalıkları, bel ve boyun fıtıkları ya da bel ve boyun omurilik, omurga hastalıklarına yönelik çalışmaların yapılması gerekir rutin olarak. Belirli aralıklarla e, çekilen filmler marifetiyle iş yeri hekimleri tarafından bu tarz risk taşıyan çalışanların tespit edilerek uygun tedavi metotlarına yönlendirilmesi, E, fiziksel tıp ve rehabilitasyon yöntemlerine ihtiyaç varsa e, o tedavi metotlarını kullanılma suretiyle şikayetlerinin giderilmesinin sağlanması gerekir. Aksi takdirde istikbalde o çalışanları bekleyen e, boyun fıtıkları, bel fıtığı vakaları, hastalıkları, şikayetleri kaçınılmaz olur. Sonuçta tabii ki yine o da tedaviyle ve cerrahi girişimlerle düzeltilebilen bir rahatsızlık olmakla birlikte çalışanın tekrar işine dönmesi, aynı noktada görev almasında çalışma, çalışanın çalışma hayatıyla ilgili riskler taşır, akamete uğratabilir, işinden ayrılmak zorunda kalabilir. Bunların hiçbirisi işveren ve çalışan tarafından istenmez. Dolayısıyla özellikle bahsettiğimiz noktada bölümde çalışan lojistik firması çalışanlarının iş sağlığı konusunda bu tür tetkiklerinin, tahlillerinin yapılması lazım. Ayrıca tozlu ortamda çalışıyor olabilirler. Onunla da ilgili akciğer tahlillerinin ve kontrollerin, tetkiklerinin yapılmasında fayda var. Bunun yanında sürücülerin, araç kullanan şahısların, çalışanların pek çok ticari anlamda araç kullanan kişilere verilmesi gereken psikoteknik belgelerinin, S R C birden beşe kadar sıralanmış belgelerinin alınması gerekir. Bunların tabii alınması için belli safhalar, belli yönetmelikler, bu eğitimi veren, bu e, çalışmaları yapan kurum ve kuruluşlar, e, sertifikalı olanlar vardır, verirler. Ancak bunların yanında ek olarak güvenli sürüş tekniklerinin de e, tecrübesine bakmaksızın belli aralıklarla e, sürücülere verilmesi gerekir. Güvenli sürüş teknikleri e, ileri sürüş teknikleri diye de adlandırılabilir. Olumsuz şartlarda, e, olumsuz e, iklim şartlarında, hava koşullarında ya da o anda seyir halindeyken e, bir kazanın, ani bir gelişmenin e, olduğu, yaşandığı ortamlarda e, göstermesi gereken reaksiyonlardır. İleri sürüş tekniğini öğretilenler sürücülere. Özellikle bunların da e, lojistik sektöründe bana kalırsa iki yılda bir tekrarla, tekrar edilerek e, sürücülerine aldırılması gerekir. E, bunu yapan farklı sektördeki e, firmaların sürücülerinin e, çok daha farklı bilinçli bir sürücü olduğunu, trafikte her türlü koşulda reaksiyonunu rahatlıkla gösterebildiğini vakalarla birlikte görebiliyoruz. E, bunun dışında tabii iş sağlığı kısmı tamamlandığında eş zamanlı olarak da iş güvenliği e, açısından da iş güvenliği uzmanının e, elle taşıma, kaldırma, başta olmak üzere pek çok teknik konularda eğitimlerini hekimle birlikte çalışanlara vermesi gerekir. Ortak nokta, herkes belli bir yükü ya da belli bir hareketi hızlı bir şekilde yapması gerekir. Belini çalışma esnasında hangi noktada olursa olsun görevi nasıl koruyabileceğini çok iyi bilmesi gerekir. Bu eğitimler de bence bir yıllık intervallerle kendilerine her, yani her yıl belli aylarda tekrar verilmeli. Çünkü kişi anlatılanları unutmakla mükellef birisi. İnsan yapısı böyle. Dolayısıyla anlatılan şeyleri tekrar tekrarlamakta, uygun aralıklarla vermekte çok yarar görüyoruz. Her yılda böyle eğitimlerin verilmesi uygundur diye düşünüyorum ben.
Bu verdiğiniz eğitimleri biraz açabilir misiniz? Lojistik sektöründe olan çalışanların herhangi bir sağlık problemiyle karşılaşmaması için eğitim veriyoruz dediniz. Örneğin kutuları nasıl kaldırmaları gerekiyor, belli başlı nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Tabii şimdi kaldırmada uluslararası standartlarda özellik e, belin e, omurilik, omuriliğimizin boynumuzdan başlayan kuyruk sokumuza kadar uzanan omuriliğimizin dikey hatta olmasını korumaya çalışmalıyız. Yani kişiler herhangi bir hareket esnasında dikey hareket edebilmeli, ağırlığın altına girerken belini açılandırmamalı. Beli açılanabilir ama ağırlık yüklenip kaldırıldığında o bel her zaman hasar görmeye açık bir şekildedir ve tutulmalar, bel ağrıları, ilerleyen omurga açılanmaları ve fıtıklaşmalar başlayabilir. İşte halter müsabakalarını gözünüze önüne getirin. Halterciler yerden kaldırırken ağırlığı her ne kadar bellerini açılandırsalar da son noktada e, dimdik durmak kaydıyla dizlerine ve değişik e, e, noktalarına ağırlık vererek halteri kaldırmaya çalışırlar. Hiç kimse doksan derece, altmış derece açıyla halterin altına girmez. Kaldıramayacağını bilir. Ağırlık bir kilo da olabilir, yarım kilo da olabilir. Her zaman dizlerini kırarak çalışanlar eğilmeli ve ağırlığı altından kaldırarak, kavrayarak kaldırmalı. Yine düz bir şekilde, dikey hatta. Bu böyle olduğu takdirde yani çok kaba bir şekliyle, genel çerçevesiyle bellerini korumuş olurlar. Bunların tekniklerini slide sunumu şeklinde anlatıyoruz. E, tabii ki ağırlıklar çeşit çeşit ve işte havaleli, küçük ama ağır, büyük ama hafif ağırlıklardan bahsediyoruz. Yardımlaşma şekliyle iki kişinin kaldırma metodlarını, eş zamanlı çalışabilme durumlarını kendilerine anlatmaya çalışıyoruz. Onun dışında meslek hastalığına yol açabilen ters organik, fiziksel hareketler var. Örneğin sürekli elinin bileğini ters çevirerek hareket etme, dirsek eklemini uygun olmayan şekliyle sürekli kullanma. Metodu yanlış kullanan bir çalışan, düşünsenize aylar boyunca aynı şekilde, aynı yanlış şekilde kavruyorsa bir ürünü diğer yatay noktada bile değiştirmekten, yerini değiştirme için bir süre sonra kendisinde o eklemde rahatsızlıklar ortaya çıkıyor. Genellikle çalışma ortamına götürüp işinle ilgili bize uygulamanın örneğini göster dediğimizde çok rahatlıkla o eklemi, o kas grubunu yanlış kullandığını görüyoruz. Bu ofis çalışanlarına daha çok oluyor. Onların hepsinin ayrı slaytları var, eğitimleri var. Yani ekran karşısında çalışan kişi bileğindeki rahatsızlıktan şikayetçi oluyor. Bakıyoruz ki mouse masanın ortasında bir yerde, kolunu masanın üzerine koymuş, omzu bir başka yere kaymış çalışanın. Karşıdaki ekran zaten uygun göz hizasında değil. Dolayısıyla kaç aydır çalışıyorsun? Bir yıldır, iki yıldır ve e, kronik darbelere bağlı. Darbe dediğimizde masa üzerinde bırakmaya bağlı kolu rahatsızlıklar var. Bunların tabii pozisyonlarını aktarıp bireysel olarak çalışma masasını tekrardan düzelttiğimizde, böyle çalışman gerekir dediğimizde sanki bir ilaç vermiş gibi, tedavi etmiş gibi birkaç hafta içerisinde şikayetlerin gerilediğini, disiplinli olursa da tamamen iyileştiğini görüyoruz şikayetlerin gerileyerek. Kısacası yani bu sektörde, lojistik sektöründe özellikle sahada çalışan arkadaşlarımıza bu konuyla ilgili eğitimleri verdiğimizde birinci aşamada bel ve boyun rahatsızlıklarının ortadan kalkmış olmasını sağlayacağız. Diğer iş meslek hastalıklarına baktığımızda omuz ve tüm kol, bilek, dirsek, eklem rahatsızlıklarında buna sayabiliriz. Şoför arkadaş, sürücü arkadaşlarımızın e, uzun süreli araç içinde çalışma koşullarından kaynaklanan siyatik sinir sıkışması şikayetleri olabilir. Şoför hastalığı olarak da bilinir halk arasında. Sürekli oturarak ama uygun şekilde oturmadan oturarak işini yapmaktan kaynaklanan kalça bölgesinde siyatik sinirinin kaslar tarafından sıkıştırılmasıdır hastalık aslında. Ee, onun önüne geçebilmek için hangi basit hareketlerin yapılması gerektiği, otururken e, şoför koltuğunun ergonomisinin nasıl olması gerektiğini, kişinin boyuna, işte kilosuna uygun şekliyle mesafesinin nasıl olması gerektiğini anlatıyoruz. Uygulayabilenler e, bu türden kemik, eklem ve sinir rahatsızlıklarının önüne geçmiş oluyorlar.
Sürekli yapılan spor hareketleri, egzersizleri de işe yarar mı? Bu konuda örneğin ne tarz hareketler yapabilirler?
Şimdi sürekli yapılan e, tabii ki egzersizler kişinin e, vücut sağlığının, kas ve kemik yapısının aktif halde olmasını sağlar. Ama bu sürekli yapılan hareketler gerek kendi imkanlarıyla evde gerekse bir spor salonunda yapılan hareketlerin her zaman hepsi kişinin rahatsızlığına yönelik bir rahatlama sağlama, sağlayamaktan uzak kalabiliyor. Çünkü bizim fiziksel tedavide kullandığımız hareketleri son derece basit, atıl, işte kolun, elin, alnına, başın yan tarafına dayanmasıyla uygulanan basit it bırak hareketleri şeklinde olabiliyor. Kasların kasılmasını ve gevşemesini sağlıyoruz. Ama egzersizlerde ağırlık kaldırma, işte omuz çalışma, sırt çalışma, koşma, yürüme vesaire gibi şeyler algılanıyor. Bazen ben spor da yapıyorum falan deniyor ama bakıyoruz ki boynunu hiç çalıştırmıyor. Arkadaş sporun hepsini yapıyor. Boynun sağa sola dönmesini, arkaya atılmasını, çenenin öne getirilmesi gibi hareketleri ise ihtiyacı olduğunda hayatında yapabiliyorsa yapıyor. Çoğu kez de yapmadığını da biliyoruz. Çünkü gösterdiğimizde ben bu hareketleri çalışırken de, evden de, evde dinlenirken de, sporumu yaparken de yapmıyorum gerçekten diyebiliyor. Dolayısıyla farklı, sıkıcı ama yine üzerine basa basa disiplinli bir şekilde yaptığında boyun rahatsızlıklarının, bel hastalıklarının geçmesinde yardımcı olan yine slaytlarımız ve işte yazılı basılı şekilleri, hareketleri gösteren evraklarımız var. Kendilerine onlardan veriyoruz. Şimdi dolayısıyla ben sportmen birisiyim ve şu şekilde haftada dört gün sporumu yaparım diyenler farklı kategoride değerlendirilir. Onlar zaten atletiktir ama onlarda da bu tür rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Fakat disiplinleri olduğu için spor yapma disiplinleri verilen hareketlere ve tarif edildiği şekilde yapılmasına kolay uyum gösterirler. Ama bir de zaten spordan da uzaksa ona şu boyun hareketlerini, bu bel hareketlerini, şu diz ve omuz hareketlerini yap dediğimizde zorlandıklarını da görüyoruz. Ama yapıldığında bir ilaç tedavisi kadar yararlı olduğunu da biliyoruz.
İş sağlığı ve iş güvenliği uygulamaları yapıldığında, iş yeri tarafından düzgün bir şekilde uygulandığında bunların sonuçları ne olacak?
Tabii şimdi buraların sonuçları öncelikle çalışanın sağlığı için önemli. Çalışan mesleğini yaptığı süre içerisinde işinden kaynaklanan herhangi bir hastalığa yakalanmayacak demektir. Bu çok önemli. İnsan hastalanabilir, tedavi olur, iyileşir. Ama bizim buradaki esas görevimiz işverenle birlikte iş sağlığı güvenliği profesyoneli olarak çalışanın meslek yaptığı meslekten kaynaklanan hastalığın önüne geçmek. Dolayısıyla çalışanın sağlığı çalıştığı sürece kendi iş yerinden kaynaklanan meslek hastalığıyla ilgili olmayacak şekilde düzgün olacaktır. Bunun yansımalarına baktığımızda çalışanın verimliliği artacaktır. Hastalıklarından dolayı dinlenme süreleri, istirahat zamanları ortadan kalktığı için verimli olacaktır. Üretimi kesintisiz devam edecektir. Yokluğunda yerini kapatacak diğer arkadaşların daha fazla çalışmasına gerek kalmayacaktır. Eğer e, hizmet üretiyor veya sanayide bir üretimde çalışıyorsa aynı şekilde buna paralel olarak da hastalığından dolayı dinlenmek zorunda kalmadığından, kalmayacağından üretimini devam ettirecek. Bu da e, verimliliği artıracaktır. Hizmet sektöründe, sanayi sektöründe, kısacası Türkiye'nin ticaret hayatında çalışanın sağlığı korunurken eşittir işverenin de maksimal e, verimliliği sağlaması önüne e, sağlaması gerçekleşecektir. Nihayetinde sonuçta hem çalışan sağlığını kazanacak hem de işveren üretimini maksimize etmiş olacak. Toplamda da devletimiz kazanmış olacak diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Bülent Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Sevgili izleyenler, bir işte sağlığın daha sonuna geldik. Bir başka bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.